Merhaba arkadaşlar, kripto para piyasasına dair yeni inceleme videomuza hepiniz hoş geldiniz. Son videoda bahsettiğim gibi kripto para piyasasına dair biraz daha negatif beklentiler içerisinde olduğumuzu aktarmıştık. Özellikle savaşın bir bahane olduğunu ve piyasada uzun süredir gidilmesi gereken noktaların olduğundan bahsetmiştik. Bu noktada ise geçtiğimiz haftalarda 71.500 dolar civarını aşamayan Bitcoin'in düşüş yaşayacağını, onun ardından ise en önemli destek noktasının 59.500 dolar civarında olduğundan bahsetmiştim. Piyasa tam da beklenti doğrultusunda ilerledi ve dün itibariyle 59.500 dolar civarına kadar bir düşüş yaşandı. Ve tam da beklediğimiz gibi o seviyelerden çok sert bir şekilde tepki aldı ve bir sıçrama yaşandı. Şu an itibariyle odaklanmamız gereken en önemli nokta 4 saatlik bazda 59.500 dolar civarındaki destek noktasını tutup tutmayacağı yönünde. Şu an itibariyle elbette tutmuş gibi görünüyor ve o seviyelerden güzel bir tepki aldı. Önümüzdeki süreçlerde o seviyeyi tutmaya devam eder ve özellikle güzel haberler de gelmeye başlarsa piyasada düzeltmenin bittiğine ve yeniden yükselişlerin başlayacağını düşünebiliriz. Fakat an itibariyle tehlike devam ediyor ve özellikle globaldeki bir takım göstergeler bizlere halen tehlikenin bitmediğini göstermekte. Bu göstergelere baktığımız takdirde ilk olarak dolar endeksi, ikinci olarak VIX endeksi, son olarak ise Tether dominasyonu bizlere bir takım işaretler vermekte. An itibariyle bu üç gösterge de yükseliş yönlü ilerlemekte ve yükseliş yönlü ilerlemeleri elbette tehlike oluşturmaktadır. Önümüzdeki süreçlerde bir direnç noktasıyla karşılaşıp düşüş yaşamaya başlamaları özellikle kripto para piyasasını bir rahatlamaya götürebilir. An itibariyle söyleyecek olursam en önemli destek noktamız 59.500 dolar civarında, oranın kaybedilmesi durumunda ise 52.000 dolar civarında daha da önemli bir destek noktası bulunmakta. Tabii ki umuyoruz ki o seviyelere kadar bir düşüş yaşanmaz fakat olur da büyük negatif senaryoda böyle bir şey yaşanırsa bu seviyede aklınızda kalabilir. Direnç noktasına baktığımız takdirde ilk direnç noktamız 64.700 dolar civarında bulunmakta. Ondan sonra ise 67 ve 69.000 dolar civarında direnç noktaları bulunmakta. Bundan dolayı önümüzdeki süreçlerde bu seviyelere odaklanmakta fayda olabilir. Özet olarak söyleyecek olursam şu an itibariyle kısa vadede her ne kadar piyasa negatif yönlü olsa da önümüzdeki süreçlerde orta ve uzun vadede büyük kazançlar sağlayacağımıza inanıyorum. Bundan dolayı kısa vadeye odaklanmaktansa bu yaşadığımız düşüşleri orta ve uzun vadeli büyük kazanımlar için kullanmak çok daha sağlıklı olabilir. Bu arada kripto para birimlerini sepet yaptığımız gibi borsaları da sepet yapmaya inanmaktayım ve bundan dolayı birçok borsayı aynı anda kullanmaya devam ediyorum. Sizler de benim gibi sepet yapmak isterseniz aşağıya OKX, Binance ve MEXC borsası indirimli davet linklerini bırakıyorum. Oralardan kaydolabilirsiniz. Herkese bol kazançlar, mutlu ve huzurlu günler dilerim.